Şehitlerimizin annelerinin, babalarının gözyaşları kurumadı. Allah onların intikamını almaya bize nasip etsin diye haykırmaya, çalışmaya hazır mısınız?
Hastaneler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim, üniversitenin birinci etabı bitti. İkinci etabının %80'i tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız 45 milyon para ayırdı Ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh!
Bu terör örgütlerine karşı mücadelede yalnız durduğumuzu 40 yıldır biliyoruz. Çünkü onlar terör örgütlerini bu ülke büyümesin, bu ülkenin kendi ürettiği uçak olmasın, bu ülke uzayda olmasın, bu ülkenin kendi ürettiği araba olmasın, bu ülkenin kendi ürettiği silah olmasın, mühimmat olmasın, elimize baksın diye bekleşenlere bu salondan söylüyorum. Elinize bakmayacak bir Türkiye var. Ayakları üzerinde bir Türkiye var. Namusuyla beraber yaşayan bir Türkiye var.
Kayyumdan aldığımız belediyeler 600 belediye başkanları, 73 belediye başkanı 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun.
Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirkin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz.
Sayın Bakan, Sayın Başkan bırakıyorum. 50 yıllık bir hesabı görüyoruz. 50 yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini yaptılar. 50 yıldır.
Biz Batı gibi değiliz. Gittiğimiz yerleri çökertmeyiz. Gittiğimiz yerlerin kanını emmeyiz. 600 yılın üzerinde bu coğrafyada biz düveli muazzamayla beraber hak sağladık, adalet sağladık, hukuk Aradık. Onlar gibi sömürmedik, sömürmedik, sömürmedik.